Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Yasemin ben keyfinizin kahyalarından. Hoş bulduk Yasemin. Gene buradayız ben Tolga. Bugün sanat yapacak. yok. <laughs> Yapıyorduk be aslında. Değil mi yaptığımız sanat en daha ne olsun? Tabii sanat. Doğru söylüyorsun. Sanatın hayatımızdaki yerini konuşacağız. Hmm. konuşacağız <gülüyor> mı? İyi <laughs> hadi bakalım konuşalım. E, bugünün dünyasında acaba sanattan uzaklaştık mı? Ya da baktığımız her yer sanatta biz mi görme, göremez olduk? Ya da yani ne yaratmış aslında Tanrı? <laughs> biz buna sanat mı demez olduk acaba? Oo ne kadar güzel başlangıç. Doğru. Ben de anladım gaza geldim. İyi hadi bakalım o zaman sanat nedir? Sanat niye vardır biraz oradan başlayalım. Sanat aslında neye benzer biliyor musun? Hayatı şöyle düşün kafanda ki bu anlattığım şeyin aslında ilimde ve bilimde de belli yeri var ama buraya hiç girmeyeyim bugün. En alttaki katından yukarıya kadar mesela kaç olsun? 20 katlı bir apartman düşün. Tamam. Bu apartmanın en alt katını dünyada. En üst katına da böyle ilahi katta tamam mı? Her şeyin enerji halinde olduğu, hiçbir şeyin kimlik almadığı, egoların, personaların olmadığı tamam mı? Cennet. Sadece düz enerji. Cennet bile değil. Çok daha yukarı çıktım. Saf enerjinin olduğu Hı -hı. yer. Şimdi bu apartmanın 20. katından 0. katına ışığı yansıtmak için bir ayna koyduğunu düşün. Oradaki ışık aynaya vurarak 0. kata geliyor. İşte bunun dünyaya getirilmiş haline sanat deniyor. Peki. Ya. Yani sen aslına bakarsan insanın kendi bilincinin ötesinde hayatın kendi harmonisini ve hayatın kendisine dair bir bilgiyi insanların anlayabileceği ve gözlemleyebileceği bir şekilde dünyaya indiriyorsun. Bunu yapana da sanatçı deniyor. Fakat bunu yapana sanatçı dendiği için herkes farkında olarak veya olmayarak mutlaka sanat yapıyor. Bir soru vardı bu zaten. Ben iki saat hmm. mezunuyum ama kendime sanatçı demek istiyorum. Kim karar veriyor benim sanatçı olup olmadığımı diye? Buna aslında güzel soru. Kimse karar vermiyor. Sadece sanat dalları insanlar tarafından belirlendiği için o dallar dışındaki sanatın icraatına sanat denmiyor. Hmm. Yani burada aslında teknik bir tanımlama var. Mesela ben örnek vereyim. Senin aklına gelen bir ritmi ellerinle dizlerine vurarak çalman da sanattır. Ama müzik diye bir sanat olduğu için insanlar çok kolay eşleştirirler. İnsan olabilmeyi becermek bir sanat değil midir hocam? <laughs> o, o bir uğraştır. O, o bir, bir meslektir. <laughs> Tabii hayat boyu süren bir meslek. Evet. Buradaki hikaye şu sanat aslına bakarsan yaratım olarak algılanır ya. Hı hı. İnsan aslında yaratamaz. İnsan yaratılana kanal olur. Mesela bizim konuştuğumuz her cümle, başkalarının yarattığı her eser evrende zaten mevcut olan senaryoların evrende mevcut olan bilginin veyahut da farklı renklerin dünyaya getirilmesinden ibarettir. Yani herkes bir kurye gibi çalışır bu konuda. Kreatif e, pool diye bir şey var Deepak Chopra'nın. böyle Oradan, oradan kreatif çekiyorsun fikirler zaten. çekiyorsun der meditasyon oturduğunda. Aynen öyle. Onun yani... için bazen dünyanın farklı bir yerinde bazı insanlar aynı şeyi aynı anda buluyorlar. E, bunların hepsinin sebebi bu der. Çünkü o enerjinin mesela o aynayla en üst kattan dünyaya yansıması gerekiyorsa onu yansıttığın zaman onu dünyaya enjekte eden 5-10 tane kanal aynı anda olabilir. Dolayısıyla aslında aynı enerji farklı zamanlarda dünyaya gelebilir. Atıyorum farklı enerjiler aynı anda dünyaya gelebilir. Bunun bir önemi yok ama şunu unutmamak lazım. İşte burada ego devreye giriyor. Sen bir televizyon ekranısın diye TRT 1'dekiler senin içinde oynamıyorlar. Sen o yayını getiriyorsun sadece ve görülebilir hale getiriyorsun. Sen bir elçi oluyorsun aslında bakarsan. Yani düşünsene bir krallıktan bir krallığa elçi göndermişsin. Vallahi bizim kral seni çok kötü dövecek diyor tamam mı? Seni dövecek olan elçi değil ki. Öbür kral. Ama adam onun lafını taşıyor. Dolayısıyla sanat tanrısal olanı dünyaya getirmeye elçilik etmektir sanat yapmak. Ve sanat ilham şeklinde gelir. İlham engellenemeyen tanrısal sesleniş demektir farçıda. Bu ne demektir? Birisi seninle konuşuyor. Sözlü veya sözsüz. ...sen bunu bir anda bu dünyaya indiriyorsun. Yani sen aslında hiçbir şey yaratmıyorsun. Sen yaratılışa hem şahitlik hem aracılık ediyorsun. Yaratıcılıkla ilişkisine de bahsedebilir misiniz diye de bir soru var. <laughs> yarı yarı tamamlayıp soru sonra geliyor. Çünkü aynen yani. aynen. <laughs> Yaratıcılıkla ilişkisi şu. Dünyada olmakta olan her şeyin sonucunda... ...o dünyaya gelecek yeni enerjileri tetikliyorsun. O an dünyanın ihtiyacı olan bilgi, dünyanın ihtiyacı olan konu dünyaya geliyor... Sen buna eğer aracılık ediyorsan kendini o an yaratıcı hissediyorsun, zaten. Hmm. tamam mı? O ilham sana akıyorsa ve onu aktarabiliyorsan. Mesela bu hatta elementlerde şöyle anlatılır: Yaratıcılık enerjisi ateş elementinin enerjisidir. Ateş nasıl Hı -hı. şekilsizdir, elle tutulamaz, bir şeyi çok kolay yok eder ve çok kolay var eder. Aynı zamanda dişi enerji İkinci sembolize çakra eder. <laughs> Aynı zamanda dişi enerji sembolize eder. Baktığında en üstte yer alır element tablosunda. Tamam mı? Yani Tanrı'ya en yakın katta yaralı. Çünkü şekilsizdir henüz. Hı hı. Senin yaratım enerjinin yani bir nevi aslında dişi enerjin harekete geçtiyse sen görevlisindir. Ve sen bu yaratımın içinde yer alırsın. Kendini yaratıcı hissedersin. Fakat sorun şu. Bu yaratıcılıkla çok güzel bir kitap yazın diyelim. İkinci kitabı yazmak senin işin değilse ikinci kitabın yüzünden yazarlığın biter. Ama sen yayın eviyle konuştun diyelim. Dediler ki abi bu çok sattı. Bunun yenisini yazmanı istiyoruz sana da bir yıl süre dedikleri dakikada işin tabiatından kopmuş oluyorsun evet. yani sanat senden dışarı çıkar dolayısıyla sen ben sanatçıyım diye bunu bir meslek gibi anlatırsan ya da ben sanatçı değilim çünkü insanların tanımladığı sanatlardan biriyle uğraşmıyorum dersen ikisi de yanlış o zaman kitap yazmak istiyorum ben yerine kendini kitap yazarken mi bulmalısın ha, kitap yazma ateşiyle yanıyor olmalısın hı hı. çünkü senin ya şey gibi bu ya sana gelmiş senden çıkmaya çalışıyor doğum yapmak gibi. Tamam mı? Ve sen onu doğurmak zorundasın. Kah kitap yazmışsın, kah şarkı söylemişsin. Ne yapmışsan yapmışsın. Hatta birine verdiğin fikir de sanattır bir noktada mikro anlamda. Hı hı. Birinin bir derdi vardır. Bir anda kafanda öyle bir ışık yanar ki sen resmen o kişinin duyması gerekeni kendi ağzınla söylersin. İşte buradan da sanatçı kaprisi dediğimiz şey çıkıyor. Çünkü sen mesela diyorsun ki kardeşim sen sanatçı değil misin? Çıkıp şarkını söylesene diyorsun. Mesela diyor ki kadın, ben diyor söylemek istemiyorum şu an. Kendimi bunu söylemek isterken bulamıyorum diyor. Veya diyorlar ki ya şu besteleri yetiştir, albüm çıkacak diyor. İyi de diyor, ben şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor ki diyor. Ne yapıyor? Kendini bir yere kapatıyor, meditasyona gelmiyor. Çünkü sen onu getiremezsin, sen seçilirsin. O zaman yani sen sabaha kadar kendini bir oraya kapat işte... ...ilham bekle falan öyle işlemiyor yani... ...zınk diye bir, Ayrı, bir zaman akıl veriyor. Ve çok enteresandır... ...sanat aslında sen dışında kalan insanlar için yapılıyor ya... Hı hı. ...sen bunu yap diye de... ...hayat sana kolaylıklar sunar. Mesela gerçekten içinden bir şey geliyorsa... ...bu konuda... ...bunu yapmak için emek verirsen... ...en sonunda her şeyin yolunda aktığını görürsün. Kitap mı basmak istiyorsun? Bir yerden bir yayıncı çıkar... ...şarkı mı söylemek istiyorsun? Birileri sana albüm yapmak ister... ...ondan sonra sen çok güzel bir mesela kısa bir video mu çektin mesela içinden gelerek arkadaşlarını kısa bir eser mi sergiledin bir anda YouTube'da bir milyon kişi seyreder birileri der ki bize bir prodüksiyon yapın yani anlayacağın sen işini yap yeter aslında bakarsın ve burada çok özel bazı insanlar vardır hayatının akışı da sanata uygun olan mesela Mozart dersin mesela tamam mı Mozart'ı sanatı dışında bir şeyle anmazsın çünkü çok küçük yaştan beri bunun içindedir o kişilerin Aracılık hizmetinin kalıcı olduğunu düşün. Kurye firmasıyla anlaşma yapmak hı hı. gibi diyorlar ki arkadaşım belli bir süre bu kanalda şu bilgiyi sen getireceksin. Ve sanat dallarından bağımsız gelen bu bilginin hepsinin tek adı vardır. Hayat. Yani aslında hayatın içine tabiat, hayatın kendisi getirilir. Bugün bütün sanat dallarının ortak noktası duygudur. Hepsi sana bir şey hissettirir. O duygunun tezahürleridir her biri farklı farklı. Dolayısıyla üstün sanat diye bir şey yoktur. Eski sanat diye bir şey yoktur. Yeni sanat diye bir şey yoktur. Önemli olan o günün insanına onun bir şey hissettirmesidir. Bazı sanatlarda böyle çok absürt durur ya bu da sanat mı derler artık mesela bu devirde. Onlar evet. da mı sanat? Şöyle aslında bakarsan sanat bir statü atlama objesi haline getirildiği zaman tüm amacını kaybeder. Örnek veriyorum sana. Bu aynı mesela şarap gibi. Şimdi bazı insanlar hakikaten şarabı severler. Bazıları şarap hakkında çok bilgi sahibi olmayı severler. Bilgi sahibi olmayı sevdiğin zaman senin için iyi olan şarabı hep pahalı olandan, özel olandan, az sayıda bulunandan seçmeye başladın mı artık o sanat olmaktan çıkar. Çünkü doğal değildir. Dolayısıyla sen bir resim yapıyorsan bunu insanlar beğensin diye yapmaya başladığında Genelde ne beğeniliyor diye yapmaya başladığında veya o an senin yaptığın şeyin anlaşılmazlığı sana prim yaptırıyorsa, bunun için yapıyorsan sen sanat yapmıyorsundur. Sen sanatı kendi çıkarlarına alet ediyorsun. Üff, ve daha çok para kazanabilirsin bu yolla bu arada. Evet kazanırsın. Ama tatmin mi olmazsın diyorsun? Hı? Tatmin olursun çünkü amacın sanat yapmak değil ki zaten. Hmm, amacın oradaki onun getirdiği titir mitir filan havalılık filan mı Aynen öyle. Peki... Pınar sormuş yapay zeka ile yapılan şeylere sanat denebilir mi? Hadi ben sana söyleyeyim. Ne diyorsun bu soruya? Bence denebilir. Hmm. Denebilir demek istiyorum ben. Çünkü şeyi görüyorum yani o arkadaki o e, briefi vermek yani e, onu yönlendirmek de bir sanat bence. Yani AI'ya girdiğin promptu mu diyorsun? Hani bir kod yazıyorsun ya şuna evet. benzer şuna benzer. Evet. Ya bir ben şey şimdi yapıyorum. o onu yapan insanların da arkasındaki emeği de. ...görüyorum. Onun için ona sanat... ...değil demek e, haksızlık gibi geliyor. Sanat değilse başka bir şey ya da yani. Hmm. Peki ben sana... ...farklı bir şey söylesem. Hı hı. Şöyle düşün... ...biz hep mesela sanatçıyı... ...sanatla ilgili cümlelerin... ...subjesi olarak, öznesi olarak düşünürüz. Yani sanatçı sanat yapıyor deriz. Peki şunu desek, sanat sanatçıyı... ...kullanıyor diye cümleyi çevir. Senin bu soruna öyle cevap verelim. Örnek veriyorum. Sistem... ...evren, kozmos, yaradan... ...teklik, Allah... Tanrı ne demek istersen de bu sistem dünyaya getirmek istediği bir şeyi sence gene dünyadaki malzemeyle yaratılmış ve insan zihninin yardımıyla yaratılmış bir AI tarafından getiremez mi? Getirebilir. Getirebilir. Hı hı. Dolayısıyla bir AI sanat yapabilir ama teslimiyetle yani yaptığı şey sanat görevi görebilir. Sanatın görevi neydi? Tabiatı, Tanrı'yı insana göstermek ve bunun karşılığına bir duygu üretmek. Şimdi buna AI da aracı olabilir. Aynı zamanda bir yağmur da aracı olabilir. Yağmur yağar, şimşek çakar. Ağaçlar öyle bir yerlere devrilir, toprak öyle bir kalkar ki yukarıdan baktığın zaman mesela bir resim görebilirsin. Bugün mesela güneşi bulutları seyrederken bulutlar öyle bir şekil alır ki dersin ki ben bir tablo yazsam aynen bunu yapardım dersin. Yani yapay zeka ile sanat yapan insanlara siz sanat yapmıyorsunuz diyenler yakalarından düşsün o insanların diyoruz. AI veya flüt veya keman veya kalem ve sanat yapan insanın yakasına yapışıyorsan yapışma sebebin şu olmalı. Sen kendini onore edecek olanı mı yapıyorsun içinden geleni mi yapıyorsun? İçinden geleni yapan herkes sanatçıdır. <laughs> Gerektiğini düşündüğü, popüler olduğunu şey yapan adam sanatçı değildir. Evet. Ve sanatçılık bir meslek değildir. Sanatçılık ilahi bir görevdir ve herkes yeri geldiğinde bunu yapar. Sanatı icra etme hali insanın hizmet etme hallerinden biridir. Bunu sık yapan adama sanatçı diyebilirsin. Fakat sanatçı olmak herhangi bir know-how gerektirmez. Sadece sen kanal olarak kendini mesela iyi resim yapma konusunda eğittiysen genelde resimle ifade edersin sanatını. Çok iyi eğitim aldıysan şarkıyla ifade edebilirsin. Fakat sen çok iyi eğitim aldın diye sen çok iyi şarkı söyleyeceksin anlamına gelmez. Elbette. O yüzden e, her zaman şunu kafadan çıkarmak lazım. Sanatçı toplumun genel kurallarından azat edilmiş ve sanat yapmakla görevlendirilmiş biri olarak algılanmamalıdır. Sanatçı kendisi kanal olarak kullanılan ve kanal olarak kullanıldığı şeyi güzel ifade eden bir bireyden ibarettir. Bu elçilik görevini yaparken aynı zamanda arkadaşımızın dediği gibi iktisatçı da olabilirsin. Ama sen sanattan nemalanmak istiyorsan, kategorize edilmek, onora edilmek, ödüller almak veya bir şekilde bir sıraya oturtulmak istiyorsan mecburen birkaç sanat dalından birine yönlenebiliyorsun. Evet. Bütün hikaye bu. İnsanlar neden sanattan korkuyor ve sanat neden cesaret gerektiriyor? Sanat şu yüzden cesaret gerektiriyor. Çünkü sanat aslında insanlar için kurulmuş olan toplumsal ve sosyal sistemin dışına çıkmasına izin verilen tek alandır bak Yasemin dikkat et. Örnek veriyorum. Sen bugün bir şirkette mesela satış müdürü olarak çalışan birinin belli şeyleri yapmasını beklersin. İşte sabah işe gelecek, onu yapacak, raporları dolduracak, mailleri atacak, personeli motive edecek falan filan. Ama sanatçının deli olmasına izin verirsin. Dersin ki bu manyak bu niye sanatçı bu? İşte bu kalkar, yazar, çizer, sonra vazgeçer, şarkı söyler, susar. Ne güzel ya. Kafaları tamam rahat. Bu şey gibi de, hani <gülüyor> <gülüyor> biz bu bu alanı sistemin dışındakileri ayırdık hepsine de sanatçı ya da deli dedikler. Bak sanatçılar delidir demiyorum kimse yanlış evet. anlamasın ama deliler ve sanatçıları sistemden azat ederler. Tamam mı? O yüzden Deliler ee, derken böyle şey delilerden bahsediyorsun. Ya yani kafasına eseni Yapanı, kafasına yapan. estiyan yapan kişilerden bahsediyorum. Bu kişiler kural dışıdır ama sen bir yerde satış müdürü, bir yerde muhasebeci, bir yerde garson, bir yerde CEO olduğun zaman sana şey derler, seni bunu yapman doğru mu? Ama sanatçının her yaptığı doğrudur. Anladın mı? Sanatçı bu konuda torpillidir. İşte orada da aslına bakarsan sanatçının bu konumlaması toplumdan azad olmasını sağlar. Çoğu insanın da sıkıntısı şudur. Sanat yapmak isterler ve bu cesaret gerektirdiği halde eğer kendi teslim oluyorsa cesareti göstermiş bulur kendini. Çünkü dayanamaz onu yapmamak için. Mesela Öyle bir konuda öyle bir resim yapar, öyle bir yazı yazar ki tamam mı? Karşısında kişiler okuyunca toplumun kurallarını tehdit eden bir şey görürler. Fakat o kişi bunu sallamaz. Çünkü der ki ben dayanamadım abi karnımda duruyordu ben doğurdum bunu. Demek ki bunu dünyaya gelmesi gerekiyormuş Hani doğurmaya da dünyaya gelmek deriz ya. Hı hı. Tamam mı? O kişiyi suçlayabilirler ama bir de şu vardır sanatçının bu anlattığım imtiyazından dolayı yani verilen geniş alandan dolayı ve hoş görülmesinden dolayı kendisi ön plana çıkmak için sanatmış gibi yapıp aslında kendi ajandasını sanata çeviren insanlar da vardır. Mesela ben bu konuda çok hassas bir sanatçıyım. Sen sanatçısın sen hiçbir konuda hassas olamazsın. Sen insan olarak bir konuda hassas olabilirsin. Sanat sana geldiği zaman senin icra ettiğin otomatik bir şeydir. Dolayısıyla bir sanatçının hep aynı konuda eseri olması aslına bakarsan o kişinin bunu bilinçli yaptığını gösterir. Sanat bilinçle yapılan bir şey değildir. Dolayısıyla... Yani zaten farklı farklı şeyler çıkmalı mı diyorsun mantıken? Ne çıkacaksa o çıkmalı diyorum. Okay. Yani 20 yılımı ben sanatımla şunu anlatmaya verdim. O zaman sen şunu demiş oluyorsun. İlahi platform da bana ait. Ama çok enteresan bir yerdeyiz biliyor musun? Yani benim de sanatçı arkadaşlarım var. Hakikaten kendilerini ortaya koyması cesaret zaman aldı biraz farklı akıtan Melis diye bir arkadaşım var mesela. Çünkü şöyledir sanat dediğim böyledir. O kadar o heykel tıraşlar, ressamlar o kadar böyle sert eleştiriyor ki insanlar o hocalar birbirlerini ve yönlendiriyorlar gençleri filan. Onun için böyle insan o içinden akan şeyi ve alışa gelmemiş bir şey yakacaksa da ortaya koymaktan gerçekten tedirgin olabiliyor başlarda. Olabilirsin. Buna rağmen yapamayabilirsin. O okey. Benim karşı çıktım sadece şu. İçinden gelen dışında kafanda yarattığın bir ajandayla sanatını onun için kullanmamalısın. Tabii ki. İşte genelde yapılan o ama. Hı hı. Mesela Küçük Prens kitabını ben herkese okuduysa da bir daha okumasını tavsiye ederim. Özellikle kitabın başında e, kuzuyla ilgili bir metafor var tamam mı? Hiç şimdi ipucu vermeyeyim. Bir çocuğun belli kalıpları dikkate almadan bir şeyi nasıl hayal edebildiğini gösteriyor. Sanat da ona benzer. Mesela bir uzaylı çizdi şimdi buradaki on kişiye. Herkes aşağı yukarı aynı şeyi çizer. Ama gerçekten birine bir uzaylı ilhamı geldiğinde çizdiği şeyin uzaylı olduğunu bile anlamaz. Hı hı. Anlıyor musun? Dolayısıyla sanat aslında seni görevli kıldığı için hayatını zorlaştıran bir şey olabilir çoğu kişi adına. Ama diğer insanların faydasına. Bu aynı bir kişinin mesela ormanlara aşk duyup fidanlar dikmesi ve diğer insanların onun sayesinde temiz havası olması gibidir. Sen kendini bunu yaparken bulursun ve gerçekten sanatı için cesaret gösteren insanlara hayranım. Ama sanatı için cesaret gösteriyor resmi çizmek için kendi ajandalarını uygulayan insanlara da karşı durmam gerekirse. Tabii ki. O zaman gel bir özet geçelim. Hı hı. Arkadaşlar bana göre benim fikrimce herkes sanatçıdır hayatının belli dönemlerinde birine edeceğiniz küçük bir laftan kendi elinizle yaratacağınız bir esere kadar. Önemli olan sanat sizi bulduğunda buna izin verip bunu doğurabilmektir. Bunu sık yapan insanlara sanatçı diyebiliriz. Fakat bir şeyi çok iyi yaparak ve bunu tekrarlayarak sanatçı da olunmaz. Ondan sonra kendi ajandanıza göre bir şeyleri sanat haline getirerek de sanatçı olunmaz. O yüzden ilham dediğimiz şey devrede yoksa yani o sesi duyup görevinizi alıp kuryelik görevini yerine getirmiyorsanız o an sanat yapmıyorsunuzdur. Dolayısıyla sanat insanın özelliklerinden biridir. Bir meslek değildir ve gerçekten o enerjiyle rezone olmuş insanlar zaten cesarete bile ihtiyaç duymazlar karınlarındakini Hı -hı. doğurmak için. Çünkü aksini yapamazlar. Durduramazlar zaten. Aynen öyle. Sanat engel olunabilen bir şeydir ama bir noktayı aştığında kendinize onu yaparken bulursunuz. Tarih böyle yazarlarla, böyle ressamlarla, böyle insanlarla doludur. Hatta filozoflarla doludur. Çektikleri cezalara rağmen kendilerince doğru olanı ve içtenlikle bildiklerini anlatmaya çalışanlarla doludur. Ve o insanlar aslında sizi çok sevdikleri için bunu yapmazlar. Kahramanlıklarından değil. Tabii başka bir şey yapamazlar. Yani. Evet. Sonra. İşte hikaye bu. Gelecek bir kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.